Hocam merhaba.
Merhaba.
Çocuklarda görülen birçok hastalık gibi anne babaların da merak ettiği bir başka hastalık çocuklarda astım. Bununla ilgili size belli başlı sorular soracağım.
Tabii ki sen sor, ben söyleyeyim.
Astım hastalığının nedenleri nelerdir?
Astım büyük ölçüde alerjenlere bağlı bir hastalık. Ev akarları, evde evcil hayvanlar, bazı sebze meyveler, bazı kuru yemişler, solunum enfeksiyonları, bazı kimyasal maddelerin buharını solumak astımın tetiklenmesine sebep oluyor.
Astım hastalığının belirtileri nelerdir?
Çocuk çok sık solunum yolu bulgularıyla doktora gitmeye başlarsa bu çocukta astımdan şüphelenmek gerekir. İlk yapılacak şeylerden bir tanesi alerji testi. Eğer alerji testinde bir şeye karşı bir pozitiflik tespit edilirse, sıkışmayla giden solunum yolu hastalıkları yılda belli bir sayının üstüne çıkarsa biz bu çocukları astım gibi kabul ediyoruz.
Astım hastalığı genetik midir?
Tabii ki astımda genetik geçiş söz konusu. Bu yüzden anne babada astım varsa çocukta astım görülme ihtimali biraz artıyor. Ancak anne babada astım olmasa bile çocuklarda astım gene görebiliyoruz.
Peki astım tedavisi nasıl olur?
Şimdi çocukta belli başlı bulgular var. Nefes darlığı, öksürük, hırıltılı solunum, göğüste sıkışma hissi. Bunlar varsa eğer çocuğa hava yoluyla verilen inhaler tedavi verilmesi gerekiyor. Tedavi bunun eklenmesi gerekiyor. Ama boğaz ağrısı, ateş, geniz akıntısı gibi enfeksiyon bulguları da varsa ayrıca enfeksiyon tedavisi de vermek gerekiyor.
Astım teşhisi konan her çocukta ilaç tedavisi var mı?
Koruyucu tedavi her astımlı çocukta yok. Ama atak geçiren her çocukta yılda bir defa bile olsa, 2 yılda bir defa bile olsa o ilaç tedavisinin verilmesi gerekiyor. Astımda bu hastalığı yaratan şey hava yollarındaki sıkışmadır. Eğer biz çocuğu kendi haline bırakırsak, tedavi vermezsek, bu sıkışma çok uzun süre devam ederse çocuğun vücudu oksijenlenmeyeceği için akciğerde kalıcı hasar kalma ihtimali var.
Astım kendiliğinden geçer mi?
En az %50'si kendinden geçer. %50'si okul çağından sonra %50'si kendinden geçer. %50'si ergenliğe kadar devam ediyor. Ondan sonra azalmaya başlıyor. Küçük bir kısım da yetişkinlikle devam edebiliyor.
Astım hastalığı hakkında ebeveynlere ne önerirsiniz?
Astımlı çocukların bir kere enfeksiyon astımı tetikleyebilir demiştik. Enfeksiyon kapabileceği ortamlardan uzak durulması gerekiyor. Bulunduğu odanın nemli olması, nemin ayarlanması çok önemli. Çok kuru ortamlarda kalmaması gerekiyor. Astımı tetikleyen alerjen maddeler var, besinler var özellikle. Süt, süt ürünleri, deniz ürünleri, bazı kuru yemişler demiştik. Bunlar astımı tetikleyebilirler. O yüzden en azından alerji testi yapılıp neye karşı alerjisi olduğu ortaya konuncaya kadar bu gıdalardan uzak durulması gerekiyor. Bu çocukların egzersiz yapması önemli ama egzersiz de kendi başına astımı tetikleyebilen bir şey. O yüzden egzersiz yaparken dozunu iyi ayarlamak lazım. Egzersiz yaparken mutlaka bu ağız yoluyla alınan, hava yoluyla alınan inhaler tedavisinin çocuğun yanında olması gerekiyor. Bu inhaler tedavinin çocuğun okul ortamında veya sosyal etkinlikler sırasında da yanında olması gerekiyor ki atak geçirirse bir an önce müdahale edilebilsin.